Evet dostlar, cümleten selamlar. Şimdi abi, geçen videoda yaptığımız gibi abi bugün de Vitalis kutusu kıracağız çünkü baya bir güzel bir kar getirisi bıraktı bize Vitalis kutusu şu an. Yani baya bir iyi bu arada. Gene Vitalis kutusu kıracağız. iki, dört, altı, sekiz, on, dokuz tane daha alalım abi şöyle. Aynen öyle, tamam. Allah baya bir güzel getirisi oldu bize. Bakalım bu videoda ne olacak abi. Güzel. Güzel. Bol bol abi. Bol bol. Aynen abi. Bol bol bunlardan. Ha bak. Mükemmel. Bunları vermeden gerek yok. U T C güzel. Ne yaptı? Dark Knight güzel. Yani bunlar da bunlar da var. Bunlar da var. Yeriz yeriz. Güzel güzel. Azıcık bir de garges hatta var ya, şöyle bir on tane falan bir garges yapabilsek abi. Mükemmel ötesi olur bu arada. Vallahi mükemmel ötesi olur. Burada ne yaptı? Bundan. Hadi bakalım. Burada garges güzel. Hadi burada ah, ne zaman gelecek dedim, geldi. Hadi bakalım. Gönlümüzün efendisi. Vurdum. on beş tane oldu arkadaş. on beşte şundan olur. Yani on beş misal garges olayı nasıl olurdu misal? Yani bir teori yani şimdi olabilir yani. Niye olmadı yani? Şimdi kaç tane kaldı? Son üç. üç tane daha alalım abi şöyle. Şimdi, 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 şimdi geldik bakalım. Abi bir daha kıralım şöyle bir üçlüyü. Vurduk. Evet. Vurduk. Ver oğlum gargesi. Valla bu, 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 bu niye, bu niye kırmak mantıksız da. Yani düşmüşlüğe kıralım diye kırıyoruz bu arada. Ama çok mantıklı bir şey değil. Arada ters olmuştur yani. Baksana. Tabii de abi. Gold ya. Yemin ederim gold yani. Ben böyle bir şey görmedim. Gold yani. Şimdi burada neyimiz var neyimiz var. Güzel. Güzel güzel. Şimdi burada bayağı bir güzel şeylerimiz var. Devam. Şimdi abi şunu bir koyalım şuradan diye staff. Her gün kapatıyorum orayı. Her gün şunu kapat. Şuradan bilesi kapat. Bunu def free kapat. Bunu def bunu kapat. Bunu da kapat. Tamam ya buradan. Tamam, gerisinin önemli değil. Hadi bakalım. Vurduk. Raum. Vurduk. Yani buralardan cross, axe, adam bu ne ya?
Şimdi söyleyecektim. Bu item bizim belalımız bir anda dörtlü vurduk. Şuna bak ya, belalı item ya. Vallahi belalı item. Şunlardan başlayalım. Aynen öyle. Vallahi secret attı. Aa, bir orta altı atıyor lan. Güzel. Para değil mi acaba? Neyse güzel. Yüzden basarız büyük ihtimalle. Piyasası bilmiyorum ama. Diyor varıyor hatta. Bakayım. Aynen varıyor. Güzel bu arada. Allah Allah. Gene varıyor attı lan. Allah. İyi attı gibi. Ah be, attı. Bir daha vurdu abi. Tamam şimdiki. Şunu da, şunları da deneyelim. Shield. Jamadar. Staff. Yani bu videoda aksımız, crossbow'umuz abi. Nerede? Ayıp etti belli. Vallahi. Bu video ayıp etti. Bu arada bu Ruhana'nın laneti ya bu arada beyler. Ah. Son mermi güzel oldu. Evet geldik. Bak abi şu kutular. Şu kutular önemli abi. Şu kutular. Şu ikisi çok önemli bana. İlk önce U T C ya. Ozagayı güzel. Moonlight. Ozagayı güzel. Moonlight geldi arkasına. Ay bucunu ya. Belalı bucu ya. Bu arada bu da belalı. Başımıza bela oluyor bu. Bak Kanja. Moonlight. Azagayı. Hadi Moonlight. Allah. La Moonlight. Ay Allah. Oğlum Moonlight. Ay ananı. Oğlum Moonlight. En sonunda azim ettik çıkarttık bu arada. Gerçi, gerçi kötü çıkmadı bu arada. Baksana abi kaç tane Azagayı? bir, iki, üç Azagayı. iki Bucu. Yani kanjarları da iyi bu arada. Kötü değil ya. İyi güzel güzel. Evet geldik abi en önemli şey. Vurduk abi. Birinci boş. Vurduk. İkinci boş. Üçüncü. Hadi abi hadi hol lazım. Ver lan. Bir tane, bir tane şuradan hole alırsak abi müthiş olur ya. Ver oğlum hadi lan. Eyvah eyvah. Vallahi vermeyecek beyler. Aha. Maga olur. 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 Güzel. Olur. Ver oğlum lan. Abi ikiliyi bir anda. Vurduk. Aha. Gene maga kafalı attı lan.
Güzel güzel güzel. Tamam. Şimdi geldik. Garget'i vurduk. Boş. Abi beşliği bir anlamı ya. Bir anda. Vurduk. Abi beşli kill quest. Hayat bitti beyler. Ümitliydik ya. Vallahi ümitliydik. Şimdiki babalar. Kill quest'imiz olmuş. Olmuş yani. Bu kill quest'len birini artı altı yapabiliriz. Yani bir analiz proje yapılabilir bunlara. dört artı beş dört tane trene gidecek. Neyse ben bu abi düşüneyim. Hemen geliyorum dostlar, üstümüzü düzelteyim. Evet dostlar. Şimdi abi üstümüzü aldık. Ya şimdi şöyle bir şey var. Hmm. Yani düzden basıp basıp şey yapmayacağız ya. Tren atmayacağız abi iki tür. Yani belki altı olursa süreli ya da abi bir macera daha dur. Dur. Deneyelim ya. Bunu attık abi. Dünden beri satılmamış bu. Abi bunu böyle deneyelim bu arada. Videoya şey olsun ya. Hadi bakalım. Eğer sonunda böyle çok item basarsak basmayız ama bir bakacağız. Bir bakacağız. Şimdi abi şunları bir altı yapmamız lazım bu arada. Vallahi şunları bir altı yapmamız lazım. Onun için şimdi abi bir tane room yaktık. Bir tane artı altı yakacağım. Sonra birini atacağım abi. Bunu attık. Bakalım bakalım. Güzel. Şimdi abi şunun birinin geçmesine lazım. Birinin yüzde elli bir ihtimalimiz var. Verdin mi oğlum? Ver. Yapacak bir şey yok. Arkasına bunu açacağız ya. Yapacak bir şey yok. Yani verirse verir, vermezse. Abi yüzde elli ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim şu iki item lanetli ya. Bu item çıktım vallahi de billahi de. Bir tane item geçmiyor ya. Bakar mısın ya? Ortam vallahi billahi. Şuraya bak, lanetli ya bu item. Yemin ederim lanetli ya. Hemen bir bir de şurada kalan itemler var. Onları da alalım abi. Şöyle. Bunu da alalım. Devam. Vallahi lanetli bir item ya. Şunu şöyle hemen yakalım abi. Yani biri geçseydi belki treneyle birine bir şey yapabilirdik. Basardık diye denerdik de yok yani abi. Sıkıntılı ya item. Şuna bak ya. Vallahi. Devam ya devam. Durmak yok abi, devam. Can sıktı ya o iki holinin yanması bu arada. Vallahi sıktı. Şunları bir ya da dur. Yakmayalım. Çünkü hile olursa bunları gol atacağım bu arada ya. İlk altıları yakacağım ya.
Şimdi abi bizim jamalarımız var. Bir tane jamaları şurada sallayalım ya. Jamadar yedi. Bir tane yok ya. Random basacağım. Basacağım basacağım kırmızılar basacağım. Abi şurada adam at. Bu arada abi ardından bir tane secret açayım şuraya. Gönderdik abi secret'ı. Bakalım ne oldu. Yandım. Devam baba. Şurada kaos attık. Kaos sekiz oldu. Düzden dokuz bu arada bu. Vallahi düzden dokuz. Bir tane de attık. Güzel. Şimdi abi çok fazla kancarımız var yani. Şu kancarları bir gönderelim ya biraz sırayla sırayla. Bak şey geçecek. Crossbow geçti bu arada. Crossbow geldi ama ya. Bu arada. Ele geldi abi. Hani dedi ben geçeceğim yani. Geçeceğini hissettirdi abi crossbow. Baksana kancar da geçti. Şurada şurada belli şurada şurada. Yapıştır seri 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 seri. Bakalım bu da geçti mi? Yok. Abi bu, bu arada bu şuydu abi. Vallahi beyler çok fazla item basarsam dediğim gibi gene duracağım bu arada. Abi zarar etmemeye, etmemeye çalışacağız. Yani, <laughs> vallahi bugün de yani parti bulamadık. Mega parti bulsak iyiydi de güzel kutu kasardık. Okçu partiyle C R yapıyoruz. Gecenin bir buçuğu yani. Güzel uçar var vallahi, mag oynasak iyiydi burada da. Yani, yani okçuya da şükür ya. Ama kili çok fazla gibi geldi ya. Baksana yetmiş üç istiyor abi. Çok altmış üç istiyor pardon. Yani çok. Gene güzel ya. Güzel kill alıyoruz bu arada. Bizim okçular hep önünde ya. Killerin birçoğu bizde kalıyor. Dur şu trene birine çıkmıyor ya. Alttan çok baksana.
Çok fazla air atıyor ya bu arada alttan. Yani bir trine mirin atmıyor. Ölmeyiz bu arada. Güzel güzel. Vallahi karşıda olmak isterdim ya. Vallahi. Bakalım. Yani biz dört K kasmış, adamlar on beş K abi. Yani çok fark var. Adamlar mage misal. Misal en güzel örnek bakalım Japonist. Kaç kutu? Yani adam da altı kasmış abi. Değil bu arada. Yani bu adam üçüncü turunda. Biz ikinci turumuzdayız. Yani biz üçe gidiyoruz, adam dörde gidiyor. Ama bunlar yani karşıma gelir oynamayı bilmiyor bu arada. Baksana abi. Yani neden buradan gidersin ki? Yani bak şurada şu mageleri gelip buradan vurmak varken. Veya şuradan çıkmayı denemek varken. Yani adam direkt geliyor buradan direkt kafaya vurursam diye. Yani bir arkalama çabasında değiller yani. Gidelim baldır küldür mesela bak. Yani iyi oynamıyorlar bu arada. Güzel oynasalar daha fazla şey yapabilirler bu arada. Human ırkı baskın baksana abi. Ya bak sonuçta bak bir tane, iki tane, yani nereden bakayım? Bakayım üç tane. Yani dört tane, üç, üç tane, dört tane mage ekip var şu an. Yani bilmiyorum. Daha iyi N P kasabilirler veya kutu. Sana bana çok az ya. on beş K. Bak mesela adamlar hala on beş K. Sen hala on altı olmadı. Kill bile almadılar yani. Ulan de dememle birlikte yandan yememiz nasıl fikir ama adamlar duydu galiba. Ya böyle oynamalar lazım çünkü abi yani adam mesela bak şurada bak boş, buradan gelip şu ortayı vurmaları lazım. altmış kırk beşe döndürüp şurayı falan vurmaları lazım. Yani bunlar oynamaları lazım abi. Ama yok. Yani oynasalar aslında iyi olur. Bak mesela burada toplanmak yerine neden abi buraya gitmiyor ki bana? Bak. Şimdi asasım var ya. Yok. Hiç mantıklı bir şey değil. Bak adamlar bir tane kill aldı bu arada. Bilemedim iki aldı yani. Ve öldü sonra. Yani mantıklı oynamıyorlar ya. Yani bu saatte bile bence şu Vitalis kutusu çok iyi abi. Bana göre kırılabilecek en iyi kutulardan bir tanesi bu arada ya. Yani direkt yani Vitalis kutusu kırmak çok mantıklı. Çünkü içinden abi her şey atıyor ya. Holy kutusu atıyor. Holy kıyafet